Şimdiki videomuzda sevgi bağı peçete katlama tekniğini yapacağız. Peçetemizi tam olarak açıyoruz. Alt kenardan üst kenara doğru tam bir katlama yapıp peçetemizi ikiye katlamış oluyoruz. Sonra tekrar alttan üste doğru gidip tekrar bir katlama yapıyoruz. Ve tekrar üçüncü sefer alttan üste gidip bir katlama yapıyoruz. Yani uzun bir şerit elde ediyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem üçte birine peçetenin göz kararıyla seçip üçte birinde parmağımızla tutuyoruz ve bir kenarı aşağı doğru büküyoruz. Büktüğümüzde şuna dikkat etmemiz lazım. Aradaki şu görmüş olduğunuz açının 90 derecelik dik bir açı olması gerekiyor. Bundan sonra uzun şeridi bu sefer tersten katlıyoruz. Ve bu şekilde bir kısa şerit, bir de uzun şerit elde etmiş oluyoruz. Yapacağımız son işlem ise uzun şeridi şu görmüş olduğunuz kat izi hizasına doğru katlamak değecek şekilde bu şekilde katlıyoruz. Elde etmiş olduğumuz peçete şekli sevgi bağı.